Müezza Hanım, saat çok geç oldu. Gezmeye gidemeyiz. Dışarı çıkar mısın? Hadi. Hadi gel. Hadi kızım. Müezza Hanım, saat çok geç. Bugün gezmeye gidemeyiz. Başka zaman. Buyurun. Buyurun küçük hanım. Lütfen sizi dışarı alalım. Hadi. Dışarı çıkın lütfen. Sizi dışarı alalım küçük hanım. Buyurun. Arabayı kilitlemem lazım ama. Bak içinde kalırsın sonra. İçinde kalırsın. Hadi çık. Hadi çık dışarıya. Hadi. Hadi. Kendi girdi. Ben bindirmedim. Hadi çık dışarıya. Hadi. <laughs> Şu hareketlerine bayılıyorum. Hadi çık dışarıya. Hadi. İyi akşamlar Müezza Hanım. İyi akşamlar.